Biliyor musunuz? Zenginliğe giden yolu açacak dört soru vardır ve bu sorular sayesinde hayatınızda bolluk ve refahı manifesto etmeye başlayabilirsiniz. Zenginlik peşinde koşmak birçok insanın ortak hedefidir ancak çok az kişi bu hedefe ulaşabilir. Başarıya giden anahtar doğru bir zihin yapısıyla başlar. Büyüme, direnç ve finansal disipline odaklanmış bir zihin yapısı. Bu özelliklerin tümü finansal hedeflerinize ulaşmak için gereklidir. Bu videoda bunlara nasıl ulaşabileceğinizi paylaşacağız. Bu yüzden dikkatli olun çünkü bu ders hayatınızı dönüştürme gücüne sahip. İlk soru şu: eğer biri sizi sabahın dörtünde uyandırsa ve size şu soruyu sorsa, para nasıl kazanıyorsun? Log cevabınız ne olurdu? Bu, üzerine düşünmeniz gereken ilk sorudur. İnsanlar para kazanmakla ilgili konuştuklarında aklınıza ilk gelen şey nedir? Çoğu insan gibiyseniz ve yüzde doksan sekizlik kesimdeyseniz cevabınız çalışarak olurdu. Bu, şu an aklınıza gelen en yaygın alternatiflerden biri olabilir. Ama para kazanmanın çalışarak olduğunu düşünüyorsanız üzülmeyin, ortalamaysınız ve yanlış da değilsiniz. Çünkü küçük yaşlardan itibaren çoğumuz iyi notlar almak, mezun olmak ve sonra çalışmaya başlayıp rahat bir emeklilik için para biriktirmek üzere eğitildik. Şimdi bir sonraki soruyu soruyorum. Bu soruya dikkatlice odaklanın. Çünkü bu soru hayatınız üzerinde anında bir etki yaratacaktır. Eğer para kazanmanın yolu çalışmaksa ve yarından itibaren çalışmak zorunda olmasaydınız, bugün sahip olduğunuz parayla ne kadar süre hayatta kalabilirsiniz? Bu çok önemli bir soru, üzerinde düşünmelisiniz. Bu iki soruyu yanıtlamak çok önemli. Şimdi bir sonraki soruya geçiyoruz. Para kazanmayı size kim öğretti? Kim size para kazanmanın yolunu öğretti? İncil'de şöyle yazılır, halkın bilgi eksikliğinden helak olur. Günümüzde bilgi çağında cehalet bir seçimdir ve siz daha önce bahsettiğimiz yüzde doksan sekizlik kesimin çoğundan farklı olarak bu videoda yeni bilgiler arayan bir kişisiniz. Para düşündüğünüzde, finansal hayatınızla ilgili düşündüğünüzde aklınızda bir R olmalıdır. Çünkü hayatınızdaki tüm paralar bir sonuçtur. Çocukken sıfırdan altı yaşına kadar zihniniz tamamen açıktı. Zihninizde hiçbir şey yoktu, her şey yeniydi ve her şey sizin tarafından emiliyordu. Bir çocuk suyun ne olduğunu bile bilmeden doğar. Çocuğun beş duyusu sayesinde çevresini gözlemler ve çevresinden bilgi alır. Bu yüzden her gün babanızın sizi öpüp "Baba işe gidiyor, baba para kazanmak için çalışmalı" dediğini gördünüz. Böylece otomatik olarak para kazanmanın çalışarak elde edildiğini öğrendiniz. Küçük yaşlarda bunu gördük. Hiç düşündünüz mü neden çalışmamız gerektiğini? Çalışma dediğimiz şey neyi yaratıyor? Hiç düşündünüz mü?
Önceden de gördüğümüz gibi altı yaşına kadar bir çocuğun zihni gelişir ve ne olursa olsun her şey kabul edilir. Kabul edilen her şey zamanla yerleşir, yerleşen her şey ise gerçeğe dönüşür. Gerçekleşen her şey ise standart haline gelir. altı yedi yaşlarından sonra kendi fikirlerimizi ve eylemlerimizi oluşturmaya başlarız. Şimdi dikkat edin, bu çok önemli. Bizim düşünme yeteneğimiz var ve her zaman inandığımız şeylere göre düşünürüz. Dünyada cevaplar ve yollar ararken inandığımız şeylere dayalı olarak hareket ederiz. Bu yüzden bugünkü finansal sonuçlarınız inandığınız şeylerin bir yansımasıdır. Çünkü babanız istemeden veya bilerek, anneniz, akrabalarınız okulda size para kazanmanın yolunun çalışmak olduğunu söyledi ve siz de bunu kabul ettiniz. Büyürken para lazım, çalışmalıyım dediniz ve böylece iş bulmayı, başkası için çalışmayı öğrendiniz. Sonra eylemleriniz inandığınız şeylere paralel olarak gelişti ve finansal sonuçlarınızı oluşturdu. Finansal sonuçlarınız zihninizdeki her şeyin bir sonucu olarak şekillendi. Zihniyetinizi değiştirmediğiniz sürece sonuçlarınızı asla değiştiremezsiniz. Bu yüzden hayatınızdaki odak, inançlarınızı değiştirmek olmalıdır. Çünkü inandığınızı değiştirmezseniz sonuçlarınızı asla değiştiremezsiniz. Şimdi hedeflerinize ulaşmanızı sağlayacak basit ve uygulanabilir bir strateji paylaşacağız. Strateji şöyle: olağanüstü hedeflerin bir vizyon panosu oluşturun. İstediğiniz arabayı, hayalinizdeki evi, hayalini kurduğunuz seyahati ve imajin edebileceğiniz en büyük zenginliği koyun. Görselleri toplayın ve yüksek kaliteli bir afiş ya da poster üzerine yerleştirin. İkinci adım, her gün beş ile yedi dakika arasında yatmadan önce her gece görselleştirme yapın. Gözlerinizi kapatın ve bu hedeflere zaten ulaşmış gibi görselleştirin. Hayalinizdeki arabayı sürerken kendinizi görmeyi, hayalinizdeki evde yaşamayı ve konfor içinde yaşamanın keyfini sürmeyi hayal edin. O harika yolculuğunuzda ailenizle birlikte yaşadığınızı gözünüzde canlandırın. Tüm o büyük zenginlikleri düşündüğünüzde kendinizi şimdiden bu hedeflere ulaşmış gibi hissedin. Ancak bunu neden yapmanız gerektiğini merak ediyor olabilirsiniz. Yapmanız için birkaç neden var. Kuantum fiziği ve pozitif psikoloji hakkında konuşabilirim. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Net bir hedef belirlediğimizde bilinçaltımızda davranışlarımızı, tutumlarımızı ve seçimlerimizi değiştirdiğimizi ve her zaman hayalimizle uyumlu bir şekilde hareket ettiğimizi gözlemleriz. Ama başka bir keşif var. iki bin on beş sonlarında nörobilimciler azim, irade gücü ve kararlılıkla ilgili bir nörohormon keşfettiler ve bu endorfindir. Hedeflerinizi görselleştirdiğinizde vücudunuzda endorfin ve dopamin salgılanır. Bu iki nörohormonun birleşimi hedeflerinizin peşinden gitmek için sizi motive eder, davranışlarınızı değiştirir, tutumlarınızı değiştirir ve yeni seçimler yapmanızı sağlar.
Özetle, inançları ve tutumları bilinçli olarak değiştirmek ve kendinizi yeni bilgiye yönlendirmek için hızlı bir yol, finansal hedeflerinizi sanki zaten gerçekleştirilmiş gibi görselleştirmektir. İnsan beyni gerçek ile hayal arasında ayrım yapmaz. Gözlerinizi kapatıp hayalinizdeki arabayı sürerken kendinizi gördüğünüzde, hayalinizdeki evde yaşarken, o büyük yolculuğa çıkarken kendinizi gözünüzde canlandırdığınızda beyin bunu gerçek kabul eder. Beyin buna inandığında hormonal ve sinirsel bir salınım başlar. Bu hormonal salınım o kadar çok keyif verir ki endorfin ve dopamin birleşimi vücudunuzu hedeflerinizin peşinden gitmek için itmeye başlar. Çünkü o aynı keyfi tekrar yaşamak istersiniz. Bu uygulamayı her gün yaparak hayatınız hedeflerinize doğru ilerleyecektir ve tüm arzularınıza ulaşabilirsiniz. Ama adımlardan hiçbirini unutmayın. Hedeflerinizi detaylı bir şekilde belirleyin, duygusal olarak her gece tekrarlayarak görselleştirin ve gerisini vücudunuzun yapmasına izin verin. Davranışlarınızı ve tutumlarınızı değiştirerek hedeflerinize ve amaçlarınıza ulaşma yolunda ısrarcı olmanızı sağlar. Başlangıçta zor olabilir ancak ilk birkaç günden sonra bu alışkanlık haline gelir ve gücünüze hayran kalırsınız. Tüm bu adımları takip ettikten sonra bilgi arayışınıza devam edin ve bunu hayatınıza uygulayın. Görüşlerinizi, fikirlerinizi ya da katkılarınızı videonun altındaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her zaman yorumlarınızı okur ve paylaştığınız hikayelerden ilham alırız. Bugünkü bilgiyi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni derslerden haberdar olmak için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.